Başla.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi o makineyle papaz zımparasını yaptığımız kabzelerin şimdi elde ince tesviyesini yapacağız. Şimdi bu kalın bir eğe. Törpü de kullanılabilir. Törpü çok iz çıkartır. Daha ince eğe de kullanılabilir. Ama sırasıyla kalın eğeden başlayıp ince eğeye, sonra 60 kum zımparaya, sonra da 220 kum zımparaya kadar ineceğiz. İlk önce kalın eğe ile başlıyorum ben. Şöyle kaymaması için bir yere sabitliyorum. Siz herhangi bir el mengenesi sıkıp ona da dayayabilirsiniz. Veya herhangi bir böyle bir çukur bir yere de dayayabilirsiniz. Burada asıl olan makinenin girdiği küçük çukurları bu eğe ile düzlemek. Üst taraflarını alıp stabil hale getirmek. Zaten eğeyi biraz sürtünce eğenin değdiği yerler, değmediği yerler çok net belli olur. Her yerine eğenin değmesi gerekiyor. Mesela şimdi kırmızı kırmızı bölgede değmeyen yerler var mesela şuralarda. Ama eğeyi sürttüğümüz zaman o kırmızı bölgeye değince kırmızı net bir şekilde çıkıyor. İşte bütün her yerinde o kırmızı net çıkıncaya kadar eğlememiz gerekiyor. Diğer taraflarında da aynı şekilde o kalın zımparanın derin çizikleri var üzerinde. O derin çizikler kayboluncaya kadar şu çizikleri görüyorsunuz. Bunlar kayboluncaya kadar ve şu köşeler kayboluncaya kadar E ile tesviye ediyoruz. Aynı zamanda mesela fazlalık gördüğümüz bir yerleri de E ile alabiliriz artık. Makineye ihtiyaç yok bu saatten sonra. Bende birkaç çeşit E var. Şöyle bunun bir incesi var. Bu bunun bir incesi. Şöyle biraz daha kalın dişli törpü gibi E var. Bunu da şuraya koyabiliriz. Mesela sıralamaya koyarsak. Kavisli yerlerde bu D şeklindeki E'ler daha kullanışlı olur. Şu kavislere D şeklindeki E'ler daha kullanışlı olur.
Tabii bu iş el alışkanlığıyla da alakalı. Eliniz bir eğeye alıştı mı artık onu arıyorsunuz.
Kabzenin burasını biraz daha çukurlaştırıyorum ki tuttuğum zaman şu elimin ayası oraya daha rahat oturabilsin. Biraz daha çukur olmasını istiyorum. Yani şurası biraz yüksek, burası biraz yüksek ama şu ara çukur olmasını istiyorum ve şu aranın çukur olmasını istiyorum. Elimi tuttuğum zaman parmağımla burasını, elimin ayasıyla da burasını tam oturmasını istiyorum. Çok düzgün bir tutuş sağlanıyor.
Şu arada yapıştırmak için kullandığımız epoksinin taşması olmuş. Bu taşmayı da şöyle bir herhangi bir bıçakla taşmayı kesip sonra da kırıyoruz. Daha sonraki videolarda bu namlunun üzerine yaptığım izlemeyi de size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim.